Zınk ben Bay Moloz, Moloz T V, Panzehir T V, Panzehir Hareketi, Çanakkale Ruhu. Ben bir Müslümanım. Kur'an'a göre gitmem lazım. on Mart'ta İsrail heyeti gelecekmiş. Kafanıza turp sıkayım sizin ben. Maide suresi elli bir, Bakara suresi yüz yirmi. Yahudilerle Hristiyanları dost edinmeyin, onlar birbirlerinin dostudur. İslam coğrafyasındaki bütün liderleri Siyonizm, çağdaş Firavun Nemrut İsrail'le kafirül kefer ki ben tanımıyorum. Normalleşen bütün Arap Yarımadası'ndaki o zelil, o rezil, o aşağılık Arap liderlerini esef ve şiddetle kınıyorum. Allah hepsini kahretsin diyorum. Bizimkilere de akıl, fikir, şuur nasip etsin diyorum. Ceplerindeki helal para yetsin. Eğer tabii hazinede para kaldıysa, bu millet musibetlerden ibret aldıysa. Bir olun, birlik olun, Çanakkale ruhuna dönün. Gerçek İslam, gerçek Kur'an, gerçek tevhide dönün de e, hak adına yanın, hak adına sönün. Şu Beni İsrail'in, şu keferenin, şu e, Orta Doğu'nun, çıvanın, cerahatı olanın karşısında ezik kalmayın be. Şey olmayın, aşağılık kompleksine kapılmayın. Ama adam çalışmış. Sen ne yapmışsın? Atam yat izindeyiz demişsin. Yatsın atanız, siz de izinde olun. Devam edin bakayım ne olacak. Kapat.